Bu böyle bir ruj var. Ben de bu renk. Bunu hemen sürüp denemek istiyorum. Dudağım zaten koyulaştı. Bu da çok koyu bir ruj. Böyle. Bu da güzel. Bak bu, bunu da çok beğendim şöyle. Bu renk. Siz girebiliyor musunuz arkadaşlar? Umarım giriyorsunuzdur. İnsanlar ne yapsanız karışıyor. Böyle de bir durum var. Kurtulamıyorsunuz. <laughs> Karışmayı e, böyle çok seviyor insanlar. Kötü bir durum. Şimdi şunu da kullanacağım. Bunda rengi yok. Bu da klasik şeydir yani ona benzer bir renktir. Hani hep tonları bu renkte. Yani tonları böyle. Uzun süredir ruj sürmedim. Dudağım çok koyulaştı bakın. Herkes nerede? İnternet problemi yaşıyoruz. Sohbeti çevirmesen de olur. Sohbet çevirisi de yazın. Bir sileyim. Böyle. Ben gayet beğendim. Şöyle bir e, gloss bir şey var bende. Bunu da deneyeceğim. Dudak kremi gibi bir şey. Ama gloss olmalı. Yumuşak gibi birazcık. Hmm, gayet güzel bu arada. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Gelirler şimdi birazdan. Konuşalım, sıkıntı yok. Ama seninle niye konuşuyoruz? Yani yayın genel olduğu için sana özel konuşamam kısacası. Bir de şu şöyle bir glossum var. Bu da Play yüz bir yazıyor. Hoş geldin. Bu. Gayet güzel bir ruj. Geldi. Gelecek insanlar. Sen de yazabilirsin. Sıkıntı yok. Konuşabiliriz. Siliyorum hemen. Benim için silindi gitti demesinler diye. Yani şu YouTube'da size yayın açıyorum güzel bir şekilde. Bakın şu bir e, bu şey pudra, tamam mı? Bunun etkisini merak ediyorum. Merhaba. Merhaba. Bakmam lazım sürerken ama. Böyle boş olmaz. Bu pudranın bir etkisi yok gibi ama. Şöyle. Direkt gözüme sürsem mesela nasıl olur? Yani çok belli etmiyor. Highlighter var mesela. Romand'ın. Ee, bunu mesela sürmek istiyorum. Mesela bak bu highlighter o kadar parlamıyor ki ya. O kadar o kadar parlamıyor.
Ya bastırmam mı gerekiyor illa parlaması için? Aşırı bastırıyorum şu anda. Evet evet bastırmam gerekiyormuş. Şu anda anladım. Şu an bastırmam gerektiğini anladım. Bak bastırınca çok iyi, gayet de e, güzel bir şekilde geliyor ve parlatıyor. Onuma da hafif oldu bakın. Budur işte. Hı. Yani. <gasps> Pudram döküldü. Bu zaten kırıldı. Mor pudram. Nasıl kırdığımı sormayın. Burayı pudra ettik. Olsun. Elim de pudra oldu. Ya elime geldi zaten şu anda. Bir bu eksikti. Şöyle bile sürebilirim bu pudrayı. Bak morluğunu belli oluyor mu? Aşırı belli oluyor ya gerçekten. Ciddi anlamda aşırı belli oluyor bu arada. Yani çok hem de. Kırılı parçası mahvettik. Şuradan <laughs> kırılmış bir parçadan alayım şöyle. Bak bu çok güzel, çok güzel şey yapıyor. Şey yapıyor. Ha, arkadaşlar ne yaptım? Neye dönüştüm ben? Güzel pudra kısacası. Ha, bununla yayıyorum çünkü böyle kalamaz. Anlatabiliyor muyum? Anlıyorsunuz mu? Ne pudra, pudra fırçası olmadığı için konuşamıyorum. Şey, e, internet çekmiyor gibi ama yine geldi kötü yorumcular. Ay zaten zerre beyniniz olduğunu düşünmüyorum o yorumları yaparken, biliyor musunuz? Kötü yorumları yaparken beyninizi bir yere park edip yapıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Başka bir açıklaması olamaz hareketlerinizin çünkü. Bu pudra da şöyle bir pudra, beyaz. Pudralamaktan yok olacağım bu arada. Baksanıza. Ya ben pudralara bayılıyorum. Tipimi merak ediyorum. Ay nasıl pudralamışım kendimi. <laughs> Korkunç duruyor gibi.
Ee, hangi hangisiyle devam etsek yola diyeceğim. Şu B T S'in R M. E, bu nasıl okunuyor bilmiyorum. B T S'in bir şeyi var bende. E, güneş kremi. Bunu e, ben giderken almıştım. Kore'den dönerken e, şeyde G S marketleri var ya, oradan aldım. <laughs> Hemen bakıyorum. Yapısına bakmak istiyorum kısacası. Birazcık dökeyim. Bayağı da para verdim. O an ve kokulu. Sadece bu vardı yani. O yüzden bunu aldım arkadaşlar. B T S'ci değilim. Lütfen. Çok güzel ama yapısı. Ben aşırı bayıldım. Bu güneş kremi ya. Hiçbir şekilde bir şey bırakmıyor mesela. Bak bu <laughs> resmi bakın, çok tatlıyım bu bebek. Bakın yayıyorum elimde. Hiçbir şekilde bir şey bırakmıyor yani. Çok güzel bence. Mesela ağırlık hissi bırakmaması falan. Zaten güneş kremi. Yayınımızda problem yaşıyoruz. Burada da bir güneş kremi var. Bu da paketliydi aldığımda. Bu hiç açılmamış bakın. Bunu şimdi açıyorum. Bakmak için açıyorum. Hiç dokusuna da bakmamışım tabii sizin yüzünüzden. Güzel kokuyor. Bu biraz ağır his veriyormuş gibi ama sanki kokusu biraz çam, çam kokusuna benziyor. Evet evet, çam kokusu alıyorum bunda. Ama bu da güneş kremi. Kötü değil ya. Bunu da kullanacağımı düşünüyorum. Şöyle. Yani e, kirpik lifting yaptırmıştım biliyorsunuz arkadaşlar. Onun için gözüme bir dokunuş yapıyorum tabii ki de. Şöyle. Kirpik serumu kullanıyorum kısacası. Kirpik lifting'in zerre belli olmaması o zaman ayrı bir dert benim için. Bunu kullandım. Gayet iyi oldu. Bir de şunu kullanacağım bu sefer. Bu gözü çok acıtıyor. Aşırı sulu bir de ya. Hemen göstereceğim bu hangisi gözü acıttığını size.
Gözümün içine gidince de çok acıyor arkadaşlar. Bu da şu. Var, reklam değil arkadaşlar. Bu üf, çek, çekesin yayın çekmiyor. Bir de bunu kullanacağım. TikTok'ta açsam çeker mi? TikTok'ta da çekmeyeceğini düşünüyorum bu arada. Genel anlamda çekmiyor. Yani bak bunları da sürünce şu kirpik lifting birazcık ortaya çıktı gibi. Dolandırılmış gibi hissediyorum. Kirpik lifting hiç belli olmuyor o yüzden. Ya artık <laughs> bilmiyorum ne yapacağız. Kesin yani yayın çekmiyor. Neyse arkadaşlar, burada kapatayım. Bir ara yine açarım. Geleceğim yani, bir ara gelirim yine. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Geliyor musunuz? Bilmiyorum. Gidiyorum ben. TikTok'a gidiyorum arkadaşlar.